Evet, merhaba arkadaşlar. Bir paralel programlama dersinde yine beraberiz. Bugün MPI'da bir sıralama algoritmasının nasıl gerçekleşebileceğini konuşacağız. Normalde biliyorsunuz, yani paralel programlama algoritmalarında şey yapmak, birbirinden bağımlı değişkenler üzerinde ya da iterasyonlar üzerinde işlem yapmak oldukça zordu. Yani birçok programın sıralama algoritmasının ya da birçok ardışıl programın, yani bir önceki iterasyonun verilerini kullanan programların yazılması oldukça karmaşık hale geliyordu paralel programlamada ya da yapılamıyordu hiçbir şekilde. Burada istisnai olarak bir algoritma vereceğim ben size. Odd even sort diye tabir ettiğimiz tek çift sıralama algoritmasının bir paralel versiyonunu yazabilmemiz mümkün. Buna olanak sağlanıyor. Bu kısımda onunla alakalı bir örnek yapacağız. Nasıl çalıştığını, mekaniğini anlatacağız. Ve MPI'da anlatacağımız ikinci örneği de bu slaytla beraber tamamlamış olacağız. Dilerseniz hemen sunuma geçip konumuzu anlatalım. Evet, ben sunumu açıyorum ve başlıyorum şimdi. Evet, sıralama algoritmalarından biraz bahsetmek gerekecek olursa, sıralama algoritmalarının temel mekaniği neydi? Biz veri yapılarında bahsederken sıralama algoritmaları küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe doğru sayısal bir değeri ya da alfanümerik bir değeri sıralamak için yazmış olduğumuz algoritmalardı. Bunlara en bilinen örneklerden bir tanesi işte kabarcık sıralama algoritması değil mi? Bubble sort algoritm. Yine benzer şekilde belki görmemişsinizdir veri yapıları dersinde ama tek çift geçişli sıralama algoritması ya da odd even sort diye ifade edilen bir sıralama algoritması da var. Şimdi bazı sıralama algoritma, yani birçok sıralama algoritmasını biz paralel bir şekilde yazamamamıza rağmen tek çift geçişli sıralama algoritmasını, yani odd even sort algoritmasını paralel programlama teknikleriyle gerçekleştirebiliyoruz. Sıralama algoritmalarına baktığımızda dediğim gibi işte kabarcık sıralaması, birleştirme sıralama, merge sort, hızlı sıralama algoritması, quick sort, işte selection sort, efendime söyleyeyim, heap sort gibi birçok farklı farklı veri yapılarında kullandığım sıralama algoritmaları var. Hemen pseudo koduna bakacak olursak burada bubble sort'tan biraz bahsedelim. Bubble sort'ta ne yapıyordu arkadaşlar? Sondan başa doğru değil mi? Yani ikililere bakarak sondan başa doğru listeye aslında ne yapıyor? Bir sıralama gerçekleşiyordu. Burada bir A dizimiz var. Bu A dizinin boyutu n adet elemandan oluştuğunu düşünelim.
Burada iki for döngüsü içerisinde listenin sonundan listeden bir önceki eleman, yani listenin ikinci elemanına kadar listeyi geriye doğru ne yapıyor? Tarıyor ilk for döngüsü, şuradaki for döngüsü. İkinci döngü ise listenin sıfırıncı elemanından listenin son elemanından bir önceki elemana kadar listeyi yukarıya doğru tarıyor ve bakıyoruz şu anda. Listenin i'inci elemanıyla i artı birinci elemanı, yani burada birinci elemanla kendinden bir sonraki elemana karşılaştırıyor. Eğer kendinden bir sonraki eleman kendinden önceki elemandan küçükse bu ikisinin yerini yer değiştiriyor. Yani en küçük eleman listenin sıfırıncı elemanı olarak atanıyor. Kendinden büyük olan eleman da listenin bir sonraki elemanı haline geliyor. Yani ne yapıyor burada? Bir swap dediğimiz yer değiştirme işlemi yapılıyor. Şurası biliyorsunuz swap işlemiydi. Algoritmalarda gördüğümüz swap operasyonu. Yani i'inci elemanı geçici bir değişkene al. İ'inci elemana büyük olan değeri ata, i küçük olan değeri ata, i artı birinci elemana geçici değişkende bulunan büyük değeri ata şeklinde ne yapıyordu? Swap yapıyordu. Bu işlemi en son elemandan en başa kadar ne yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar? Bir liste halinde sürekli bir şekilde gerçekleşiyorsunuz. Ve bu şekilde ne yapıyor? En küçük elemanlar başa gelecek şekilde bu işlemin sonucunda en büyük eleman ne olacak? Listenin sonuna yerleştirilecek ve aşağı doğru kendinden bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki olacak şekilde sıralı bir vaziyette gelecekti. Tek çift geçişli sıralama algoritmasındaki mekanik biraz daha farklı. Bu tek çift geçişli sıralama algoritması iki tane evreden oluşuyor. Bunlardan bir tanesi tek indis evresi, diğeri ise çift indis evresi. Çift indis evresinde karşılaştırma ve yer değiştirme yapılıyor. Nasıl yapılıyor bu? Şöyle. A0 ile A1 elemanı bir çift haline geliyor. A2, A3, A4, A5 bunlar bakın sıfırıncı eleman kendinden bir sonrakiyle, ikinci eleman kendinden bir sonrakiyle, dördüncü eleman kendinden bir sonrakiyle çiftler haline geliyor. Ve bu çiftler arasında bir karşılaştırma yapıyor. 0 birden büyük mü? Eğer 0 A0 A1'den büyükse bu ikisinin yeri değişir. A2 A3'ten büyük mü? Eğer A2 A3'ten büyükse ikisinin yerini değiştir. A4 A5'ten büyük mü? Eğer A5 büyükse hiçbir şey yapma, bekle şeklinde gerçekleşen bir karşılaştırma. Daha sonra bu işlem bittikten sonra tek indis evresine geçiyorsunuz. Tek indis evresinde ise A1 A2 ile, bakın burada A0 A1 ileydi. Burada artık indisi tek olanlar kendinden bir sonrakiyle. Eğer A0 peki bir yerle şey yapabiliyor musunuz? Eşleyebiliyor musunuz? Hayır. Kendinden önce bir eleman yoksa onu herhangi bir dizi elemanıyla eşlemiyoruz. Yani grup dışı, küme dışı kalıyor. A1 A2 ile, A3 A4 ile, A5 A6 ile eşleniyor ve aynı kıyaslama işlemleri bu ikililer arasında gerçekleşiyor ve eğer A5 A6'dan büyükse yine yer değişim gerçekleşiyor.
Örneğin bu söylediğimizi dilerseniz bir örnekle açıklayalım. Tabii bu işlemin gerçekleşmesi için dizinin eleman sayısı kadar şey gerekir. Tek çift fazları gerekir. Biz bunlara tek ve çift fazlar diyoruz. Bu kadar kez tek çift fazların dönmesi gerekiyor. Eğer 4 elemanlı bir dizi ile sıralama yapıyorsanız burada en az 4 tane faz geçirmeniz gerekiyor. Şimdi dizimizin başlangıç değeri 5, 9, 4, 3 olsun ve n eşittir 4. Yani 4 elemanlı bir dizi üzerinde sıralama algoritmamızı, yani tek çift geçişli sıralama algoritması çalışacağımızı düşünelim. Dizi 5, 9, 3, 4 şeklinde ilk başta oluşturuldu. Şimdi ilk fazımız tek faz olduğunu düşünelim. Tek fazda eşleyeceğimiz ikili nedir? 0, 1, 2, 3. Bakın 0, indisi 0, indisi 1, indisi 2, indisi 3. Burada eşleyeceğimiz ikililer indisi 1 ile 2 olan. 3'ün eşlenebileceği bir şey yok. Dizide eleman yok. Yani 3'ü 4 ile eşleyemiyoruz. Çünkü zaten 3'e kadar. İndisimiz maksimum 3'e kadar gittiği için sadece 9 ve 3'ü tek fazla kıyaslayabiliyoruz. Burada yapacağımız şey 9 ile 3'ü karşılaştırmak. 9 3'ten büyük olduğu için 3 ile 9'un yerini değiştirmek. Tek fazda karşılaştırma ve yer değiştirme işlemi uygulandıktan sonra dizinin yeni durumu 5, 3, 9, 4 haline gelir. Ardından tek fazdan sonra bir sonraki faz olan çift faza geçilir. Çift fazla 5, 3, 9, 4 dizisinin 0 ile 1, 2 ile 3 nolu indisindeki elemanlar gruplanır. Yani çift fazla 0. indeks ile 1. indeks, 2. indeks ile de 3. indeksteki değerler grup haline getirilir. Çift fazla 5, 3 ve 9, 4 değerleri karşılaştırılır ve yer değiştirme işlemi uygulanır. Yer değiştirme işlemi sonucunda 3, 5, 4, 9 şeklinde dizi yeniden sıralanmış olur. Ardından tekrar tek faza geçilir. Tekrar tek faza geçildiğinde 5 ve 4 değerinin sevgili arkadaşlar karşılaştırılması gerekiyor burada. Yine ikili haline geldi. 5 ve 4 değeri karşılaştırdığında 5 4'ten büyük olduğu için 4 başa 5 arkaya geçecektir. Dizimiz 3, 4, 5, 9 halini alacaktır arkadaşlar. Bakın çift faz, tek faz, çift faz, tek faz şeklinde 4 tane faz geçirdik. 4 fazın sonucunda dizimiz sıralı bir halde karşımıza gelir arkadaşlar. Tek ve çift fazları n defa tekrarladığınızda diziniz sıralanmış olur. Mekanik bu şekilde çalışmaktadır. Tabii bu şu anda seri bir algoritma. Yani bildiğimiz bizim veri yapılarında kullandığımız tek çift geçişli sıralama algoritması. Ama biz bunu paralel programlama teknikleriyle birleştirerek yeni bir sıralama algoritması oluşturabilir miyiz? Esas bakmamız gereken kısım bu. Burada da zaten bahsettiğimiz odd even sort algoritmasının örnek bir C kodu verilmiştir.
Şimdi paralel sıralama algoritmasında bu işlemi nasıl gerçekleştireceğiz? Biraz da ona bakalım. Paralel bir ortamda sıralama çoğu zaman tek bir işlemle mümkün, tüm verilere sahip olamayacağımız için karmaşık olacaktır. Şimdi birinci sıkıntımız şu. Veriyi ne yapıyoruz biz? Paralel programlama tekniklerinde ne yapıyoruz? Veriyi dağıtıyoruz, öyle değil mi? Verinin tamamına hiçbir proses sahip değil. Bütün veriyi işleyemiyor kimse. Bu durumda ne yapacağız? Veriyi paylaştırmış vaziyetteyiz. O zaman paylaşılan verileri sıralamamız gerekiyor. Bunu unutmayın. Bazı durumlarda veri miktarı tek bir makinenin belleğine sığmaz. Bunu çözmek için verilerimizi aşağıdaki kurallara göre sıralayabiliriz. Her işlemdeki tüm veriler yerel olarak sıralanır. Yani burada her proses kendi içerisindeki veriyi yerel bir şekilde sıralıyor. Bakın. Burada kullanmış olduğunuz algoritmanın bir önemi yok. İster odd even sort kullanın, isterseniz bubble sort kullanın. Fark etmez. Herkes, her proses diyelim burada. Her proses kendi içerisindeki veriyi sıralıyor arkadaşlar. Kendi içinde bulunan veriyi yerel olarak sıralıyor. Daha sonra proseslerin ranklarına bakıyorsunuz. Yani proseslerin ID'lerine bakıyorsunuz. Eğer i küçüktür j ise, buradaki i ve j proses ranklarına karşılık gelmek üzere i rankına sahip proses küçüktür j rankına sahip proses ise işlem i üzerinde depolanan tüm veriler sıralanmış olan, bakın sıraladığınız i üzerinde bulunan tüm veriler işlem j üzerinde depolanan tüm verilerden küçük olmalıdır kuralını koyuyoruz. Ne demek bu? Şimdi sen kendi algoritmanı sıraladın. Hemen yanındaki proseste kendi listesindeki elemanlarını herhangi bir sıralama algoritması kullanarak sıraladı. Eğer rank küçük olanın üzerindeki veriler rankı büyük olan prosesin üzerindeki verilerden büyükse bunları yer değiştirmemiz gerekiyor. Yani küçük olan veriler küçük ID'ye sahip proseste, büyük olan veriler büyük ID'ye sahip proseste saklanmak zorunda. Yani burada odd even sort'taki hani bu swap etme mantığına benzer bir mekanik çalışıyor. Paralel sıralama algoritmasının amacı bu iki kuralı doğru yapmaktır. Böylece tüm veriler herhangi bir işleme yüklenmesine gerek kalmadan sıralama yapılabilir. Temel mekanik burada. Biraz daha açacak olursak, şimdi birden fazla prosesimiz var. Örneğin 4 tane, 5 tane prosesimiz olsun. 4 prosesimiz olsun. 4 proses kendi üzerlerinde verileri aldılar. Herkeste de 20'şer tane veri olsun. Toplamda 80 tane sayı sıralayacağız. Her prosese 20'şer tane veriyi dağıttık. Bu dağıttığımız verilerden 0 nolu proses kendi içerisindeki o 20 sayıyı sıralıyor. Ardından 1 nolu proses, 2 nolu ve 3 nolu proses de aynı zamanda, aynı zaman süresinde, yani proses 1 kendi verisini sıralarken 2, 3 ve 1, 2 ve 3. proseslerde kendi verilerini sıralıyorlar. Bu sıralama, yerel sıralama sonucunda Burada yine tek ve çift fazlar çalışıyor. Eğer siz çift fazla çalışıyorsanız rankı 0 olan prosesle rankı 1 olan proses, rankı 2 olan prosesle rankı 3 olan proses sıralamış oldukları verileri birbirleriyle kıyaslıyorlar. Yani proses 1 kendi üzerindeki verileri proses 0'a, proses 0 da kendi üzerindeki verileri proses 1'e aktarıyor. Yani Message Passing Interface üzerinde kendi üzerlerindeki verileri birbirlerine aktarıyorlar. Bu aktarım sonucunda herkeste toplamda 40'ar tane ne olacak arkadaşlar? Veri olacak. Proses 0 kendi ve proses 1'e ait olan verileri kıyaslıyor ve bunların küçük olanlarını kendine kendi buffer'ına kaydediyor. Yani en küçük bu 20 verinin içindeki en küçük 10 tanesi proses 0'da, bu 20 verinin içindeki en büyük 10 tanesi de proses 1'de saklanıyor. Aynı şekilde proses 2'de proses 2 ve 3'e ait olan 20 verinin en küçük 20 tanesini kendi üstünde, proses 3 de bu 20 veri içerisinden en büyük 10 tanesini kendi üzerinde saklıyor. Ardından tekrar tek faza geçiliyor. Tek faza geçildiğinde arkadaşlar bu durumda proses 0 ve proses 3 bekliyorlar. Proses 1 ve proses 2 kendi aralarında, kendi lokallerindeki veriyi sıraladıktan sonra kendi aralarında veri paylaşımında bulunuyorlar. Proses 1 o 20 veriden en küçük olanını, proses 2 o 20 veriden en büyük olanlarını kendisine, kendi buffer'ına kaydediyor arkadaşlar. Bu faz işlemi aynı tek çift sıralama algoritmasında olduğu gibi kaç tane proses varsa o proses sayısı kadar tekrar ettiğinde bütün liste sıralanmış oluyor. Temel mekaniği bu. Tabi burada yerel sıralama için kullanmış olduğunuz algoritma ister bubble sort kullanın, ister quick sort kullanın, isterseniz yine tek çift sıralama algoritması kullanın, fark etmiyor. Mekanik bu şekilde çalışıyor sevgili arkadaşlar. Evet. Bunu yapmak için tek çift transpozisyon algoritmasının birden çok işleme genişletilmiş bir versiyonunu kullanacağız. Demin özetledim zaten nasıl çalışacağını. Bu senaryoda her işlem kendine ait verileri saklıyor. Yani herkesin kendine ait 20'şer adet verisi bulunuyor. Her aşamada her işlem kendi verilerini lokalde, yerelde sıralamaya devam ediyor. Ardından verileri içinde bulunduğunuz aşamaya dayalı olarak sol ya da sağa paylaştırıyorsunuz. Algoritmanın özetini çıkartırsak her aşamada yerel veriyi sırala birinci adım. İkinci adımda aşama numarasına veya rankına bağlı olarak ortağını bul. Yani senin ortağın kim? Aşama sırasına bağlı olarak. Eğer bir ortak varsa, tabi burada ortak olup olmadığı da çok önemli. Eğer siz rankı 0 ve tek fazlaysanız sizin bir şeyiniz, ortağınız olmayabilir. Eğer bir ortak varsa sıralı veriyi ortağa gönder. Ortağın sıralı verisini al. Dedik ya toplamda 10 bende var ya da işte 10 bende var, 10 komşumda var. İşte ikisini de aldığımızda toplamda 20 veri olacak. Yani herkes kendi ortağının verisini gönderip alması lazım.
Rütben küçük ise, yani rankın küçükse kendinin ve ortağının verilerinin küçük olanlarını al. Eğer rütben daha büyükse kendi ve ortağının verilerinin büyük olanını al. Bu işlem kaç kez dönüyor? Toplam proses sayısı kadar bu işlem tekrar ediyor arkadaşlar. Evet. Eğer siz bir şeydeyseniz, ne derler ona? Tek sayısınız ve şeydesiniz. Tek sayısınız ve çift fazlasınız. Tek sayıda ve çift fazlaysanız arkadaşlar sizin ortağınız kendinizden bir öncekidir. Eğer çift sayı ve çift fazlaysanız sevgili arkadaşlar, çift sayı ve çift fazlaysanız bu durumda ortağınız kendinizden bir sonrakidir. Yani çiftleri belirlemek burada önemli. J'inci fazla işte A'nın komşusu A eksi 1 iken J artı birinci fazla A'nın komşusu bu sefer sol taraf değil sağ taraftaki AI artı birinci proses olarak atanıyor. Şimdi bu ortak seçim işlemini nasıl gerçekleştiriyoruz? Yani her aşamada rankınıza bağlı olarak ortağınızın kim olduğunu nasıl belirliyorsunuz? Eğer siz çift fazlaysanız, fazları ikiye ayırdık şimdi. Çift faz, tek faz. Bakın ilk if else bloğu, şuradaki if else bloğu size fazları gösteriyor. İçerideki if else blokları ise o fazdaki, çift fazdaki tek ya da çift sayılar için, yine tek fazdaki çift ya da tek sayılar için sizin partnerinizin kim olduğunu belirliyor. Hemen bakalım isterseniz. Eğer çift fazlaysanız, yani faz değeriniz %2, yani faz değeriniz mod 2'si 0 ise bu bir çift faz demektir. Çift fazda rankınız tek ise, odd rank dediğimiz bu. Tek bir rank değeriniz 1, 3, 5 gibi tek sayı ise bu durumda çift fazla, bakın şurada da gösteriyor zaten, çift fazla tek sayı ise şeyiniz, rankınız, bu durumda sizin ortağınız rankınızın bir eksiğidir. Eğer çift fazla çift sayıysanız ortağınız sizin bir sonraki. Yani burada rankı 1 olan prosesin ortağı proses 0 iken proses 0'ın ortağı da bir fazlası olan proses 1. Yani 0 nolu prosesi 1 nolu prosesi, 1 nolu prosesi de 0 nolu prosese ne yapmış olduk arkadaşlar? Eş yapmış olduk. Partner yapmış olduk. Eğer çift fazla değilseniz, yani tek fazla çalışıyorsanız hemen şu durum gerçekleşecek. Çift fazla değil, tek fazla çalışıyorsanız. Tek fazla da eğer değeriniz tek ise, yani rankınız tek sayı ise partneriniz kendinizden bir sonraki, eğer çift ise partneriniz kendinizden bir önceki olacaktır. Eğer Partner değeriniz -1 ya da partner değeriniz toplam proses sayısına eşitse partneriniz yoktur. MPI proses null deyip bir genel değişkene atanırsınız arkadaşlar. Eğer bir partner bulamıyorsanız, proses bulamıyorsanız partner olabilecek. Bu durumda o partneriniz boş geçilecektir. Yani null olarak geçilecektir arkadaşlar. Bu en önemli aşamamız aslında. Aşama numarasına ve rütbesine bağlı olarak ortağınızı bulun. Yani şu aşama 2'yi gerçekleştirdik burada. Eğer ortağımız varsa, burada bulduk ya ortağımız. Eğer ortağımız varsa bu durumda ne yapacağız? İlk önce kendi yerelimizdeki rakamlarımızı ya da işte kendi yerelimizdeki dizimizdeki elemanları sıralayacağız. Ardından faz 0'dan faz com SZ'ye kadar, yani 0, 1, n, n'inci faza kadar bu işlemler gerçekleşecek. Partneri compute partner, yani şurada görmüş olduğunuz kod compute partner kodu. Compute partnerle hesap ettik ve rankımızı da aldık. Rankımıza bağlı olarak partnerimizi bulduk. Eğer idle bekleme durumunda değilsek, sıralama işlemimiz bittiyse ve hazırsak veriyi göndermeye, kendi sıraladığımız değerimizi partnerimize göndereceğiz. Partnerimizin değerlerini biz yükleyeceğiz, biz kendimize alacağız ve rankımız küçükse küçük olan partnerimiz ve kendi sıraladığımız değerler arasından küçük olanları kendimiz alacağız. Eğer rankımız partnerimizinkinden büyükse bu durumda da partnerimiz ve kendimizin sıralamış olduğu rakamlar içinden büyük olanları kendimiz alacağız arkadaşlar. Mekanik bu şekilde çalışıyor. İsterseniz bunu bir örnekle açıklayalım. Toplamda 4 tane proses olan ve toplam 16 tane rakamdan oluşan bir dizimiz olsun. Bu diziyi dörderli gruplar halinde 4 adet prosese paylaştıralım. Proses 0, proses 1, proses 2 ve proses 3'e bu rakamlarımızı paylaştırmış olalım. Başlangıç durumunda proses 0'da 15, 11, 9, 16, proses 1'de 3, 14, 8, 7, proses 2'de 4, 6, 12, 10, proses 3'te ise 5, 2, 13, 1 değerleri bulunsun. Bu işlemden sonra algoritmayı hatırlarsanız ne yapıyorduk? Yerel veriyi sırala. Yerel veriyi hemen sıralayalım arkadaşlar. Yerel veriyi sıraladığımızda proses 0 kendi lokalinde 15, 11, 9, 16 değerleri olduğu için 9, 11, 15 ve 16 değerlerini sıralı bir şekilde bulacaktır. Yine proses 1 kendi verisini sıralayıp 3, 7, 8, 14, proses 2 4, 6, 10, 12, proses 3 ise 1, 2, 5, 13 şeklinde kendi yerel verisini sıralar. Ardından faz 0'a geçiyoruz. Faz 0 neydi arkadaşlar? Çift faz. Çift fazda 0 nolu elemanın eşleniği nedir? 1. 2 nolu, 1 nolu elemanın eşleniği 0. 2 nolu elemanın eşleniği nedir? 3. 3 nolu elemanın eşleniği 2'dir. Yani Burada bakmamız gereken şey şu ikili, şöyle hatta ben onu kutucuğa alayım isterseniz daha net bir şekilde görebilmek açısından. Şimdi çift faza geçtiğimizde şu ikililer arkadaşlar grup haline geliyor. Şöyle bir kutucuk çizelim. Şu ikili bir grup çift fazla, yani sıralanmış hali alt tarafta verilecek. Şu ikisi de bir grup haline geliyor arkadaşlar. Evet, bu ikiliden yani proses 0, proses 1'in verilerini, proses 1'de proses 0'ın verilerini birbiriyle paylaşıyorlar. Ve faz 0'da küçük olanlar 3, 7, 8, 9 proses 0'da, büyük olanlar 11, 14, 16 değerleri de proses 1'de kayıtlı kalıyor. Yine benzer şekilde proses 2 ve proses 3 birbirleriyle verileri paylaştıktan sonra küçük olan 1, 2, 4 ve 5 değerleri proses 2'de, 6, 10, 12 ve 13 değerleri de proses 3'te saklı kalıyor. Ardından tek faza geçiyoruz. Tek faza geçtiğimizde sevgili arkadaşlar dikkat edin, bakın şurada tek faz çalışacak bunlar için. Tek faza geçtiğimizde bu ikisi arasında bakın bir alt satırda görüyorsunuz cevabı. 11, 14, 15, 16, 1, 2, 4 ve 5 değerleri. Şöyle tekrar bir kutucuk mu almam gerekiyor? Evet, şöyle alalım, onu işaretleyeyim ben size. Şurada tek faz çalışacak. Şurada çift faz çalıştı. Onu da tekrar işaretleyelim. Tek faz çalıştı. Tek faz çalıştığında algoritma tekrar çalışıyor. 1, 2, 4, 5 proses 1'e, 11, 14, 15, 16 proses 2'ye. Sıralı sistem hala değil. Tekrar çift faza geçtik. Çift faza geçtiğimiz için tekrar şunlar bakın 3, 5, 8, 9, 1, 2, 4, 5 bir grup olacak. Bunun sonucunda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 burada kalacak. 11, 14, 15, 16, 6, 10, 12, 13 bir grup olacak. 6, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 da yine bir grup olacak. En son tekrar tek faza geçiyoruz şurada. Bir tek faz daha var. Bir tek faz aşamasından sonra sevgili arkadaşlar algoritmanın sistemi sıraladığını görebiliyorsunuz. Yani son fazda zaten sıralı olduğu için bir değişiklik olmayacak son çift fazda. Ve algoritma şeyi sıralamış olacak. Ne derler ona? Bütün değerleri sıralamış olacak. Toplam kaç tane faz geçtik? 1, 2, 3, 4 faz geçtik. Kaç prosesimiz var? 1, 2, 3, 4. Yani toplamda proses sayısı kadar tek çift fazları döndürdüğünüzde algoritma paralel bir şekilde vermiş olduğunuz listeyi sıralıyor arkadaşlar. Şurada bahsettiğimiz sıralama algoritması aynı Örnekte gördüğü şekilde çalışıyor. Benim anlatacaklarım sıralama algoritmalarıyla alakalı MPI'de bu kadar. Bununla alakalı bir örneğimiz var ama örneğin tam kodunu ben burada anlatmayacağım size, çok vakit kaybı olacağı için. Size tam kodu Schoology üzerinden paylaşacağım. Yine sorularınız olursa benimle paylaşabilirsiniz. Dersimizi şimdilik burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.